elli santim kazdırdı ya. Neymiş o nal demir ha. Hayret eden ya. Çalıyor da çalıyor. Çıkaracağım ama seni demir. Heh. Kesinlikle. Bir şey yok. Neyi var? Harbi demirmiş, anlamadım. Bak. Bir de çalması yok mu? Anasını avradım. Şeyi kıracağım şimdi onu da. Canımı sıkmaya durdu şu. Kazıyorum da kazıyorum ya, elli santim oldu anasını. Hala kazdırıyor. Bak hiçbir şey görüküyor mu? Niye çalıyorum makine? Yani. Baba. Ne lan bu? Büyük bir şey gibi sanki. Allah Allah. Dur bakayım. Şu mu? Aa. Bak bak. Ucu sivri bir şey. Aa. Uzun bir şey hele bak. Çal gidi çal gidiyor. Keseri vurmazsan çıkmayacak. Hmm. Bak bak. <laughs> Bak şu şeye. Bıçağa bak. <laughs> Gülen ya. Ya bir gülen şuna bak ya. Onun için mi çaldın sen ya? Adam iyi ya. Buna çalmaz mükemmel. Bir iki kebap ızgara bıçağı gibi. Kebap yapılır bunda. Şöyle cırt cırt. Vay be, adam öldürsen bile ses yapmaz bu bıçak. <laughs> Çıt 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 çıt. Lan ne hazır lan derdin ya. on, yirmi, otuz, kırk, elli. elli santim.